Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ormanda kuzu kapama yapacağız. Bugünkü tarifimiz bu. Evet, kuzumuzun kemikli etlerini güvecimize, toprak kabımıza yerleştireceğiz. Önce inciklerini koyalım. Kol ve butlarından çıkan parçaları koyalım. Bunu hafif ateşte ya da ateşi bir kenara yakıp ateşten çıkan közleri tenceremizin, kabımızın altına çekip o şekilde pişireceğiz. Hafif ateşte ya da közde pişireceğiz. Etlerimiz böyle iri olacak ve kemikli olacak. Evet, kemikli kuzu etlerimizi güvecimize yerleştirdik. Evet, ateşimizi yaktık. Ateşimizi tenceremizin altına değil, biraz uzağına yaktık. Daha kalın odunlar koyacağız. Köz oldukça tenceremizin altına közlerden çekeceğiz. Bu şekilde yavaşça pişecek. Suyunu da az ekleyeceğimiz için kendi buharında pişmesini sağlayacağız.
Hani 4 tane kaldı, yer misiniz?
Etimize 2 çay bardağı su ekliyoruz. Fazla su eklemeyeceğiz. Kendi buharında pişmesini sağlayacağız. Tenceremize isteğe göre bir miktar tuz atıyoruz. O sonra tuz kendiliğinden aşağıya doğru inecektir. Tenceremizin hava almaması için, kendi buharında pişmesi için bir miktar hamurla kapağını yapıştıracağız. Katı bir hamur yapıyoruz arkadaşlar. Çok değil. 5-6 kaşık undan. Bu şekilde uzatıyoruz. Tenceremizin ağzına yetecek kadar. Bunu bu şekilde yapıştıracağız.
Birer tane daha ver.
Gömüyü görmediğim için sana kıyamam.
Teyze, birer tane daha versene. Tamam, onu bir yerden al.
Böyle dışa doğru çekeceğiz. Üstten kapağımızı koyacağız.
Bu şekilde kapatacağız. Ve hava almasını engelleyeceğiz. Birazdan altına köz koyacağız. Tenceremiz ısındığında bu hamur kuruyacak ve artık hava almayacak. Ama çok kısık bir ateşte pişmiş olacak. Sadece köz ateşinde pişecek. Ateşimiz közlendiğinde altına köz çekeceğiz. Evet, tenceremizin altına gördüğünüz gibi közü çektik. O küllendikçe biz hafif hafif ateşin yanındaki közleri ve külü tenceremizin altına çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bir yerinden bir delik açıldı. Hafif hafif oradan buhar atıyor. Yaklaşık bir saattir böyle. Bu çok hafif ateşte piştiği için 2 saat 3 saat arasında ateşte durmasında bir mahsur yok. Kuzu kapamamızın yanına kuyruk yağıyla bulgur pilav yapacağız. Yemeğimiz yaklaşık 2,5 saattir pişiyor. Artık tamamen pişmiş olması lazım. Pilav tenceremizi ocağa koyuyoruz. Altına közleri çekip pilavımızı yapacağız. Evet, kuyruk yağımıza çok az sıvı yağ ekliyoruz. Yağlarımız iyice kızardı. Bu yağlarımızdan kalan parçaları tenceremizden alıyoruz. Bulgurumuzu tenceremize alıyoruz. Yağda biraz bulgurumuzu kavuralım. Bulgurumuzu biraz kavurduk. Şimdi biraz tuz ekleyeceğiz. Arkadaşlar ben 3 bardak bulgur kullandım. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Buna tahminen 6 bardak kadar su katacağız. Ben göz kararı yapacağım ama bulgura 1'e 2 katarsanız yeterli olur bulgurunuza göre. Şimdi suyumuzu ekleyelim.
Ben geldim. Geldim geç. İpi.
Bu şekilde altını kısacağız. Üzerine bir parmak geçecek kadar su koydum. Kapağını kapatacağız. Ve köz üzerinde pilavımızın pişip demlenmesini bekleyeceğiz. Evet, yemeğimiz pişti. Kapağı kırılmasın diye önce kenarındaki hamurları keseceğiz. Temizleyeceğiz. Direkt kapağını zorlarsanız kapağı kırılabilir arkadaşlar. Onun için yavaş yavaş açmaya dikkat edin. Yemeğimiz bu şekilde olmuş. Şimdi tabağımıza önce biraz pilavımızdan ekleyelim. Pilavımız da güzel tane tane. Çok güzel bir bulgur pilavı olmuş. Şimdi etimizi de pilavımızın üzerine alacağız. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Yumuşacık. Bakalım yumuşacık olmuş mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar etimiz parça parça birbirine ayrılıyor. Gördüğünüz gibi kemiğine kadar kolayca ayrılıyor. Afiyet olsun.